Mesela böyle beyaz biber diyor. Tadına bakacak mıyım? Tabii ki bakacağım. Hatta bakalım. Bir saniye. Bak. Uy. Bir dakika, hepsini döktüm. Anasını satayım. Tek elle olmuyor arkadaş. Heh. Parmağımızı yaladık. Şöyle. Deniyoruz. Hazır mıyız? Biber biber değil ki lan bu. Bir tadı yok. <laughs> Karabiberi. Ananı sikeyim, arttıkça artıyor acısı. Oo. <laughs> Hasiktir. He. <laughs> Allah kahretmesin. Singapur'da birinci günüm ve hala hayattayım şükür. <laughs> Kahve, kahve. Aa. Ulan daha da artıyor. Ne attım ağzıma ben? Ananı sikeyim, gitmiyor ağzımdan şimdi. Ne var ağzımda? Allah kahretmesin. Of. Evet, white pepper berbat bir şeymiş. Gelelim diğerlerine. <laughs> Ya bu çok güzel, rosemary olmuş isminin. Bildiğim biberiye. <laughs> White pepper. <laughs> Ne kadar tatlı. <laughs> Hmm. Ya mesela bak. Şurada bir şeyler var, tamam mı? Bunlar yiyecek mi? Deterjan mı? <laughs> Yanlışlıkla deterjan yemekten korkuyorum. <laughs> Ondan sonracıma.
Ya zaten buradaki arkadaş kahve delisi olduğu için deli gibi kahve var. Bak mesela. Bunlar hep kahve. Hiç alkol sanma yani. Ya soda <laughs> ya da kahve. Mesela bu ne? Hardal mı acaba? Yok. Mesela Allah biliyor ki ne yani. Evet. Dört bir şeymiş şimdi acaba. Dördü bir arada mı demek ister? Dört lira mı gibi bir şey mi demek ister? Hardalım trakça. Ha bak nasıl sıkacağını da göstermiş. Şuradan diyor fıt fıtla diyor yanlardan diyor. Hey gidey. Yalnız evet bak şişelerin plastiği bizdeki gibi çok sert ve salakça değil yani. Burada mesela gayet düzgün bir şekilde sıkabilirsin bunları. Yani bu adam gerçi biraz yanlış sıkmış bak. Ama bizimkinde ya sert sert ketçap mayonezi öyle sallayıp sallayıp duruyorsun. Burada öyle bir şey yok. Bunlar ne? Dur bakayım. Evet, ne olduğunu bilmiyorum. <laughs> Bir dakika. Şimdi ha. Yakult. Var ya bunu kesin üreten Türktür amına koyayım. Dur bakayım, yarı Türk yarı bir şeydir. Ne bu sizce? Yakult Sins. Ha, sütmüş. Yok, milk drink ama sütlü içecek muhtemelen. Süt tozu falan mı anlamadım. Neyse siktir et. Çünkü dün çıkardığı süt, aha süt bu. Süt bu arkadaşlar. Meji, meji. <laughs> Meji. Peki. Hmm. Aa, bakın bakın ne buldum. Bunları ben hediye etmiştim ona zaten. Bu kadar lezzetli şeyin arasında iğrenç bulup yememiş. Yalnız buzluğa konmaz çikolata amına koyayım. Neyse şuraya koyayım da yer belki. Buzlukta çikolatanın ne işi var? Hey gidi kahve dünyası, bak seni Singapurlara götürdüm. Hadi yine iyisin. Evet. Aynen. Buzlukta sadece buz var.
Mantıklı bir şey bu, evet. Yani düşününce tamam, o zaman aşağıdaki şey fresh room'muş ya. Buzdolabı değilmiş. Taze tutma odası. Tamam, biz bunu buraya koyalım. İnsanların düzenini bozmayalım. Bak bu Akmina da Türkiye'den geldi. Allah'ım, Türkçe bir şey. Doğal zengin maden suyu. Türkçe gördüm. Yalnız ilk günden de Türkçe aramam. Neyse şimdi ben <gasps> ananı sikeyim, bunu da yakmış. Tamam, artık bunu kapatıyoruz. Bence artık pişmiştir. Aa, daha yeni duman çıkıyor. Bir saattir duman çıkmıyordu. Elimi yaktı ama. Dur, bu çok sıcak oldu. Şimdi bir de evet. Bu bizim bildiğimiz noodle şirketi var ya hani. Ben sık sık yiyordum zaten, seviyordum da. Yalnız nereye kadar koyacağımızı da söylüyorum. Burada yok. Yalnız bunun içeriğindeki tabii makarna galiba İstanbul'dakinden bir tık farklı. Tamam. Abartmadan pilav gibi taşırdık. Sonra burayı kapattık. Okey. Şimdi lan. Tamam. Burası okey. Şu çubukları koyayım da. Bu da kahve. Ya bir de şu var ya, bak şunlar çok lezzetli. Kafayı yiyeceğim anasını satayım. Tabii ki makarnadan sonra kahveyi de bunu götüreceğim. Bu çok güzel. Dur kendim, kendim bir tane ayırayım da çıkarması kolay olsun. Ya bildiğin kek ama şey yani. Ya aslında şeye çok benziyor ya. Ee, San Sebastian'a. Kahvemi de alayım. Kız açılma. Mm-mm, lütfen suyunuzu çekiniz. Şimdi o suyunu çekecek, sonra ben onu yiyeceğim. Yalnız ilk gün gerçekten kendimi eve kapatmış olmam çok ilginç. Ama hiç halim yok. Yani merhaba jet lag dedikleri bu. Ah, elim yandı. Valla sabahleyin beni uyandırmaya çalıştım filan. Bah hiç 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 hiç. Yani adamı bir siktir gidin başından demediğim kaldı. <laughs> Çünkü çok şeyim. Şimdi işte şey, ya onun iş gücü var, o gitmiş. Ben oturuyorum. Keyif yapıyorum. Şimdi balkona geçip sigaramı yakacağım. Üf. Dün de gecenin körlerine kadar boşuna hazırlık yaptım. Bugün yapabilirmişim yani. Bir acele ettim, yaparım ederim filan diye.
Gidemedim. Neyse yarın çat kapı işte okullara geziye gideceğim. Dur bir şu dışarıyı göstereyim neler varmış. Bak. E, bok gibi bakılmış, doğru düzgün ilgilenilmemiş. İşte evin terası var. Ondan sonracıma bir saniye. Şurada şöyle kendine sigara içmelik bir alan yaratmış ama hemen önü house filan filan. Welcome to Singapore. <laughs> Ama çok güzel görüntü işte. Şuraya oturuyorsun. Yani buraya bakma. Hemen böyle buraya bak. <laughs> Öyle bir şey. Keyifli ya. Güzel gidiyor. Evet. Türkiye'de bulunabilen işte hatırlamıyorum markasını, noodle'ların üstüne bu ilk ördekliymiş. Ee, ördek bir şeymiş. Ee, ve bir de şey ee, ne o? Ya normal un değil, kepekli un gibi bir şey. Merakla bekliyorum bakalım gerçek bir Japon Japon usulü noodle yiyeceğim. Nasıl? Normalde bayılırım ben bu arada. Ama bunu yani Türkiye'de yediğim Türk usulü noodle'ları düşünelim. Türk mutfağına ya da işte Türk damak zevkine uygun. Ya bu arada burada şu an saat iki. Türkiye'de saat sekiz mi ne yani? Ee, ve ben sabah sekizmiş gibi şu anda yaşıyorum yani. Daha adapte olamadım buranın saatine. Hala jet lag sürüyor. Neyse atıyorum. Bence gayet iyi ya. Biraz yavan gibi. Ya mesela Türkiye'dekilerde acı macı da oluyor. Biraz daha sosu yoğun oluyor. Yani sanırım burada tabii zaten bir sürü sos falan var ya. Kullansam bilemiyorum şu an. Şu an değil. Daha ona cesaret edemiyorum da. Böyle şey, kepekli ekmeğin içini yer, emer gibi, hüpletir gibi şu an. Yani o içindeki sosları almadım. Yani sözüm ona yumurta var, ördek var. Bence bir sik yok.
Aynen yok. Jet lag denen şeyin ağzına sıçayım. Vallahi bak saat dört oldu burada ve ben hala kendime gelemiyorum. Ayaklarım deli gibi şiş. Kalkamıyorum. Gezeceğim ülkeyi gezemiyorum. Azıcık daha uyuyayım. Yarım saat sonra kalkıp gezeceğim. Daha sonra yüklemek için bir sürü video çektim. Ama bu anı şu anda şu şekilde <laughs> yayarak ölümsüzleştirmek istiyorum. Ee, Singapur'da Çin mahallesindeyim. Ee, China, Chinatown. Ee, ve galiba en böyle leş ve keşmekeş restoranına geldim. Çünkü çok merak ediyordum zaten street foodları. Ee, kasadakiler kesinlikle müşteri memnuniyetiyle falan uzaktan yakından ilgili değiller. Ee, neye ne kadar para verdiğimi öğrenince e, şoka girebilirsiniz. Şu pilav ve şu ana yemek, yani sordum en çok ne tercih ediliyor diye, bunu söyledi. Ee, on dolar verdim. Ee, ve korkuyorum kötü olabilir diye, çünkü gerçekten çok pis bir yer. Yani Fatih Aksaray'da falan anca böyle bir yer. Gençler, hazır mıyız? Şimdi güvenli olan pilavdır diye düşünüyorum. Ve pilavla başlayacağım. Hadi bismillah. Ve umarım bunlar temizdir. Pilav aşırı tatsız kokuyor. Öncelikle. Yine bir görün. Pilavda hiçbir şey yok. Yani sadece suda haşlanmış. Yağ, tuz bile yok. Şöyle mi tutsam, böyle mi tutsam?
Ha, mesela bu bir tavuk. Hayırlısı. Şimdi özellikle önce ayrı ayrı yaptım. Normalde bunun sistemi bunu içine dökmem lazım pilavı. Dökeceğim. <laughs> Ama önce şimdi tadına bakmalıyım. Çok kötü bir kokusu yok. Yani sevmez. Farklı. Biraz sıcak. Oh. Lan bu tavuğun kemikleri var. Allah kahretmesin. Peçete de yok. Hiçbir yerde peçete yok. Ama dişini kırabileceğin şekilde kemik parçaları var içinde yani. Gerçi hani bizde de böyle kemik parçaları olabiliyor ama bunları yemiyorlardır inşallah. Yetmez diye düşünüyorum. Abartmıyorum. Şu pilavı bir içine dökelim. <laughs> Okey. Şimdi şu arkadaşları karıştıralım. Oo, acı biberler falan var içinde. Ha, bak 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 bak. Umarım bunu yiyebileceğim. <laughs> Hmm. Hadi bakalım. Hayır, hangisinin kemikli olduğunu bilmediğim için dişini kırma ihtimalim var. Dahası ben telliyim. Dahası diş hekimim on üç bin kilometre uzakta. Ee, bu yüzden dişimi kırmamak zorundayım arkadaşlar. Ee, ha, bu arada burada bıçak kullanılmıyor pek. Çatalla. Ya ben bunu yemekte çok güç... Yemeğin yarısına kadar yedim. Yarısını yediğim, bitirdiğim biberlere ek olarak artık dayanamadığım için gözümden yaş geliyor, burnumdan sümük akıyor. Öyle bir acı. Yedikçe de artıyor. Artık dayanamayıp içindeki kalan biberleri çıkarayım dedim. Amına koyayım, hepsi kemik ve biber. Yani ne diyeceğimi bilmiyorum. Canım yanıyor. Yedikçe de acısı artıyor yani. Böyle.
Acı. Yedikçe acısı artıyor. Şu içinde şu biberlerden var. Ağzıma sıçtı. Ama güzel. Ama acı. Bir de kılçık ayıklar gibi küçük küçük kemik ayıklaman gerekiyor falan. Şok üstüne şok yaşadığım şeyler oldu. Neyse dişlerimin arası temizmiş. Abi inanılır gibi değil. Tabii ki tuvalete girmek değil. Ama elimi yıkamak istedim çünkü her... Ee, daha sonra şuraya geldim. Yuet Sing Yut Seafood. Neyse. Ee, ya içerisi diğer yerlere göre bir nebze daha temiz. Keşke burada yeseymişim. Demedim değil. Ama saçma olan şu. Tuvaletle mutfak iç içe. Yani mutfak bura, tuvalet bura. İçine giriyorsun mutfağın falan. Neyse ama en azından elimi yıkayabildim. Tuvaletim olmasa bile tuvaletimi yaptım çünkü biraz burada gezeceğim ve gezdiğim süreçte tuvaletim gelirse nereye sıçacaklar? Ciddi bir sorun. Yani taharet musluğu yok falan muhabbetini siktir et yani. O, o zaten yok. Ama dediğim gibi yani elimi yıkayamayacağım kadar pis bir yerde. Yani elimi yıkamasam, yani elimi yıkayamayacağım kadar pis bir yerde. Yani elimi yıkamasam o yağlı ellerimle daha temizdim. Hani öyle söyleyeyim. Neyse şimdi buranın işte bir tane A V M <laughs> gibi bir şeysi var. Bir sürü şey ucuz görünüyor. Ee, Chinatown Complex diye geçiyor. Buradan biraz böyle alışveriş yapmalık bir şeyler bakacağım. Belki hoşuma giden bir şeyler bulurum. Of. Ama tuvalet meselesi korkunçtu. Ve e, midemde bir gariplik hissediyorum. Ee, İnşallah yarasa yememişimdir. Öyle yani. Yani yarasa yediysem de iyi bir şey yarasa yemiş olmalıyım. Çünkü tavuk gibi değildi yani. O kemikler falan saçma sapan da gelişine vurmuşlar, koymuşlar. Ben bir de salak gibi bir şeyi seçmedim. İçinde ne var diye sordum. Ben sadece dedim ki en tercih edilen, en favori yemeğiniz neyse onu verin. Mal ben. Öyle yani.
Neyse bari şurayı bir göstereyim bak. Buralar böyle Çin dükkanı dolu. Ee, şöyle aynı şekilde. Böyle şey, şuranın içine falan gireceğiz şimdi. Burada böyle, böyle e, ne bizdeki Mega Center'a benzer bir han tipi bir şey var. Aa, şurada elektronikçi var. Ben şuradan e, prizlik alayım ya. Ben telefonumu ve bilgisayarımı hiçbir yerde şarj edemiyorum. Buranın çünkü priz sistemi benimkinden farklı. Belki dönüştürücü bulabilirim. Kaça acaba? Neyse bir sigara içmem lazım. Su içmem lazım.